Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. Otokar'ın arkadaşlar günlük grafiğine bakmaktayız. Otokar bugün ne yaptı? Ee, tabii ki arkadaşlar malumunuz e, bu hafta ciddi bir borsamız düşüş yaşadı. E, Birçok hisse bundan etkilendi. Otokar da e, bu e, düşüşten arkadaşlar etkilendi ve şu şekilde kötü bir e, aşağı doğru iniş gördük. Şimdi E, tabii arkadaşlar Amerikan borsalarının e, kendini toparlamasıyla bizim borsamız da e, toparlayacaktır. E, baktığımız zaman e, Amerikan borsasının şu anda e, U S beş yüzün pozitif olduğunu, U S yüzün pozitif olduğunu, yine arkadaşlar S and P'nin pozitif olduğunu, Nasdaq'ın pozitif olduğunu görüyoruz. Zaten bizim için iki ölçüt U S beş yüz ve U S yüz, bunlar pozitif olduğu sürece arkadaşlar bizim borsamızda genellikle pozitif oluyor. Umarım önümüzdeki hafta açılışla beraber bizim borsamızda artık yeşil yakar ve yukarıya doğru hareketler görürüz. Şimdi Otokar'a geldiğimiz zaman arkadaşlar Otokar bugün ne yaptı? Otokar bugün arkadaşlar önemli bir destek bölgesi olan E M A elli bölgesinden bir güç bularak kendini arkadaşlar yukarı mı? Hayır, buranın hatta çok az altına inmiş. Yani şu anda arkadaşlar E M A elli bölgesinin çok az altında e, durmaktayız. Burası e, ciddi bir e, destek bölgesi. Bu bölgeden arkadaşlar e, bulduğu destekle kendini e, yukarı atmasını tabii ki bekliyoruz. Çünkü e, kısa e, vadede de baktığımız zaman şuradan şöyle bir hareket varken arkadaşlar şu alanda e, fiyatımızın aşağı doğru düştüğünü görüyoruz. Küçük de olsa bir uyumsuzluk var. Umarım şuradaki e, arkadaşlar al sinyalinin e, oluşmasıyla e, otokarda kendini yavaş yavaş da olsa yukarıya doğru e, verecektir diye düşünüyorum. Şimdi e, arkadaşlar e, bunun yanı sıra Bollinger üst bandına baktığımız zaman tam tersine bakın Bollinger üst bandı kendini aşağı doğru bırakması gerekirken kendini arkadaşlar yukarı doğru çevirmiş durumda. Yani bu nasıl oluyor dediğimiz zaman fiyat düşerken nasıl Bollinger üst bandı kendini yukarıya doğru veriyor? İşte burada arkadaşlar bir soru işareti var. Yani bu hareketlerin acaba fake hareket olduğunu mu bize söylüyor? Çünkü Bollinger üst bandı yukarıya doğru bir seyir izlerken fiyatın aşağı doğru arkadaşlar bir seyir izlemesi tabii arkadaşlar soru işareti olarak kafamızda duruyor. Yani bu anlamda Bollinger üst bandımız bizi nerede bekliyor? dört yüz yirmi dört seviyesinde arkadaşlar beklemekte. Bu hissemiz için olumlu bir gelişme.
dört saatlik e, grafiğimize baktığımız zaman bir uyumsuzluk e, var mı diye. Bakın burada da arkadaşlar şu bölgeden şu bölgeyi aldığımız zaman e, biraz yatay seyir ama şu bölgeden arkadaşlar yukarı çıkan bir e, indikatör görüyoruz. Dediğim gibi bu bölgede indikatörün arkadaşlar al vermesiyle beraber e, tekrardan pozitif e, hareketlerin başlayacağı e, gözüküyor. Haftalık olarak baktığımız zaman tabi arkadaşlar haftalıkta e, otokarda hala düzeltmeler mevcut. E, bunun yanı sıra arkadaşlar haftalıkta e, E M A dokuz bölgesinin e, çok az altında bulunuyoruz. Destek bölgemiz üç yüz altmış iki, fiyatımız arkadaşlar üç yüz elli yedi. E, tabi bu e, periyotta da arkadaşlar bizi umutlandıran yine Bollinger üst bandının dört yüz yetmiş dört T L seviyelerinde haftalık grafikte bizi beklemesi. M A C D indikatörümüz burada baktığımız zaman henüz bir sat vermedi. Haftalıkta arkadaşlar tamam hacmimiz düştü ama çok az da arkadaşlar olsa pozitif hacme devam ediyoruz. Aylık olarak baktığımız zaman arkadaşlar aylık grafiğimize genel bakalım. Aylıkta bir sat sinyalinin olmadığını, uzun vadede arkadaşlar grafiklerin pozitif olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar günlük grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman şunu söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar OTKAR E M A elli destek bölgesinde bulunmakta. Buradan aldığı arkadaşlar destekle e, tabi Amerikan borsaları da arkadaşlar e, pozitif olarak kapatırsa bizim borsamız da bundan etkileniyor. E, ki zaten şu anda baktığımız zaman e, işlerin pozitif olduğunu görüyoruz. Amerikan borsasının artık kendini yavaş yavaş topladığını görüyoruz. Bu toparlanmayla beraber arkadaşlar önümüzdeki hafta e, inşallah bizim borsamız da kendini arkadaşlar e, toparlayarak hareketlerin yukarıya doğru az da olsa olacağını düşünüyorum ki zaten Otkar'da büyük bir arkadaşlar destek üzerinde durmakta. Buradan yukarıya doğru arkadaşlar umarım aldığı güçle kendini tekrardan pozitif günlere bırakır diyelim. Zaten bizi de burada umutlandıran dediğim gibi Bollinger üst bandının yönünün yukarı bakması arkadaşlar. Umarım Bollinger üst bandı bize burada doğru bilgileri veriyordur. Kıymetli arkadaşlar, OTKAR hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, bol kazançlar dilerim.